Netleri Katla YouTube kanalından herkese merhaba değerli onuncu sınıf öğrencileri. Sınavlar yaklaşıyor ama bu videoyu seyrettiğinizde edebiyatta netleriniz değil, bu sefer edebiyat yazılı notlarınız ne yapacak? Katlanacak. Size çok güzel bir sınav hazırladım. Bu sınav Milli Eğitim Bakanlığı'nın senaryolarına uygun bir şekilde zaten hazırlandı. Buradaki soruları çözelim. Siz de yazılıya güzel bir şekilde hazırlanmış olun. O zaman fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuza başlayalım. Bu parçada ne diyor gençler? Realizm akımının özelliklerden ikisini parçadan da örnekler vererek açıklayınız diyor. Bir kere realizm akımı neydi? Gerçekçilik akımıydı değil mi? Dış gerçekliği mümkün olduğu kadar gerçeğe yakın bir şekilde edebi eserlere, romana yansıttığımız zaman ne oluyordu? Realizm oluyordu. Realizmde gözlem önemliydi, betimlemeler önemliydi. Yazar kişiliğini gizliyordu, dışarıda kalıyordu, kendisini belli etmiyordu ve gerçek şeyler anlatılıyor idi. Şimdi bir bakalım. Raci gülerek sustuğu zaman bir aralık arkadaşı parlak, siyah gözlü, derin, kırkılmış, gür sakallı bir genç başıyla Ali Şekip'i işaret ederek sordu. İkisi de onun şakasını anlamıştı. Uzaktan vakayı takip eden kısa, kuru çocuk sahip yanlarına yaklaştı. Yere düşen elma kabuğunu bir ucundan tutarak gösterdi, nükteyi izah etti. Onun rivayetine göre meyvelerin kabukları öyle tamam soyulursa şeytan çatlarmış. O Ali Şekip'in latifesini pek parlak buluyor. Kırık kırık çirkin bir sinirli kahkahayla gülüyordu. Şaireyn bundan zevk alamadılar derken şaireyn şairlerin çoğulu demek gençler. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi realizmin en önemli özelliği neydi? Adından da anladığımız gibi gerçekçilik. Bir de e, realizmde gözlem önemliydi ve tasvirlere, betimlemelere sıkça yer veriliyordu. Burada hemen şöyle kullanabilirsiniz değerli gençler. Şöyle bir şey yazabilirsiniz. Realizm, realizm akımında ayrıntılı ayrıntılı benzetmelere yer verilir. Benzetmelere yer verilir. Bu parçadan örnek nasıl veririz gençler? Şimdi bunu yazdınız ya. Parçadan örneği de şöyle vereceksiniz. Bakın burada parlak siyah gözlü, derin kırkılmış gür sakallı bir genç derken arkadaşlar burada bir betimleme, tasvir var mı? Var. Hemen şu cümlenin altına, yani realizm hakkında ayrıntılı benzetmelere yer verilir dedikten sonra şunları da örnek olarak yanına yazdığınız zaman burada bu örneği ne yapmış oluyorsunuz? Vermiş oluyorsunuz. Bir de şöyle diyelim. Yazar kendisini belli etmez ve gözlemci bakış açısıyla kendisi esere müdahale etmeden ne yapar? Anlatır. Yazar kendisini belli etmez ve okur ile roman arasında müdahale yoktur. Müdahale yoktur. Romantizmde ise böyle bir müdahale var gençler. Romantizmde ne oluyor? Romantizm akımı olsa hatta yazar direkt bizle konuşur. Der ki işte bakın bu adam böyle ama siz bunun böyle olduğuna bakmayın. İleride şunları şunları yapacak diye direkt bize bilgi verir, açıklar ve bizimle konuşur. Bu zaten onun romantik anlayışla yazıldığını gösterir. Ama bu esere baktığımızda Raci gülerek sustuğu zaman bir aralık arkadaşı parlak siyah gözlü derin bir genç başı Ali Şekip'i işaret ederek sordu derken bakın hep dışarıdan kalıyor ve gözlemci bakış açısı kullanılıyor. O zaman bu yazdığım ifadenin yanına mesela şuradan bir cümlede yazdığınızda bak sahip yanlarına yaklaştı. Yere düşen elma kabuğunu bir ucundan tutarak gösterdi. Bakın burada yazar dışarıdan bir gözlemci olarak bu cümleyi ne yapıyor bize? Aktarıyor. Kendisi olaya müdahale etmiyor. Bu da realizm akımının özelliklerinden birisidir. Bunu dedikten sonra şu altını çizdiğim kısmı da örnek olarak verdiğinizde bu sorudan tam puanı ne yaparsınız? Alırsınız gençler. Yani sonuç itibariyle realizm sorulduğunda gözlemcidir, tasvirler vardır. Yazar kişiliğini belli etmezden hareketle bir e, tanımlama yaparsanız ondan da örnekler bulursanız zaten buradan tam puanı ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Şimdi gelelim ikinci soruya. Bu parçadaki altı çizili iki cümleyi cümle çeşitleri açısından inceleyip örneklerini yazınız diyor. Cümle çeşitleri dediğimizde arkadaşlar burada neye bakacağız? Yüklemin yerine göre, yüklemin türüne göre, anlamına göre ve yapısına göre olmak üzere. Şimdi burada birinci cümlemiz hangisi? Akşamları ezan saatiyle Büyükada'ya onda ve on birde ancak iki, iki vapur vardı. Bu birinci cümlemiz. Şöyle bir diye yazıyorum gençler, siz de görün diye. Odadan içeri ağlayarak girdiğimi gören Halit Ziya da şaşırdı derken şu da ikinci cümlemiz. Şimdi önce birinci cümlemizin özelliklerini yazalım. Şuraya da ikinci cümle diyorum. Onun da özelliklerini yazalım. Şimdi birinci cümlede ki cümle türlerini belirlerken en önemli ölçütümüz önce yüklemi bulmaktır gençler. Akşamları ezan saatiyle Büyükada'ya onda ve on birde ancak iki vapur vardı. Burada yüklem hangisi gençler? Vardı. Bakın vardı, yuvarlak için aldım. Hemen şimdi soracağım sorularla beraber bunun özelliklerini belirleyelim. Vardı yüklemi isim mi fiil mi? Buradaki var varmak anlamında değil, yokun karşıtı olan var anlamında. Dolayısıyla birinci cümlemiz yüklemin türüne göre ne cümlesi gençler? İsim cümlesi. Bunu yazdım. Peki yüklem sonda mı? Vardı. Evet, yüklem sonda. Yüklem sondaysa yüklemin yerine göre bu nasıl cümle gençler? Kurallı cümle. Bunu da cebe koydum. İki özellik daha belirtmem lazım.
Peki buraya baktığımızda vardı, olumlu mu olumsuz mu? Var, var olma durumu mevcut. Dolayısıyla anlamına göre nasıl cümle gençler? Olumlu cümle. Şimdi bir şey daha belirtmemiz lazım. Bunun yapısı. Peki cümle yapısı nelerden oluşuyordu? Tek yüklem varsa fiilimsi yoksa basit cümle. Tek yüklem varsa içeride de fiilimsi bulunuyorsa en az bir tane birleşik cümle. İki tane yüklem arka arkaya gelmişse ve virgülle bağlanmışsa sıralı cümle. İki cümlenin arasında bağlaç varsa bu sefer ne oluyordu gençler? Bağlı cümle oluyordu. Şimdi vardı yüklem. Başka yüklem var mı? Yok. Peki akşamları ezan saat Büyükada onda on birde ancak iki vakur fiilimsi var mı gençler? Fiilimsi de yok. Öyleyse bu cümlenin yapısı nasıl cümledir? Basit cümledir. Birinci cümlenin yapı özelliklerini ne yaptık? Belirttik. Hemen ikinci cümleye bakalım gençler. Odadan içeri ağlayarak girdiğimi gören Halit Ziya da şaşırdı. Yüklem hangisi? Şaşırdı. Hemen burada özelliklerini verelim. Şaşırdı isim mi fiil mi? Tabii ki fiil. O zaman fiil cümlesi diyorum. Peki yüklem sonda mı? Şaşırdı sonda. Nasıl cümle diyorum? Kurallı cümle. Peki hocam yüklem sonda olmasaydı ne diyecektiniz? Devrik cümle diyecektiniz gençler. Peki olumlu mu? Bakalım şaşırdı. Şaşırmadı dese olumsuz olurdu. Ama şaşırdı dediğine göre gençler bu nedir? Olumlu cümledir. Geldik bunun yapısına. Şaşırdı yüklem. Başka yüklem var mı? Yok. Peki fiilimsi var mı? Var kardeşim bak, ağlayarak girdiğimi gören, hay maşallah. Üç tane birden fiilimsi var gençler. Fiilimsiler varsa bu cümlenin yapısı nasıl cümle olur? Birleşik cümle olur. Eğer iki cümle gelip arada virgül olsaydı ne diyecektim? Sıralı cümle diyecek idim. Buna da mutlaka çalışın cümle yapısına. Buradan da soru gelme olasılığı oldukça yüksek gençler. Şimdi geldik üçüncü soruya. Bir hatıranızı en az beş cümleyle yazınız. Hatıra neydi gençler? Başınızdan geçen bir olay. Siz de şöyle bir düşünün. Geçmişte başınızdan geçen bir olayı beş cümle olacak şekilde yazınız. Ha hocam benim başımdan hiçbir şey geçmiyor, ben e, hiç hatıram yok diyorsanız bile o zaman da kafanızda kurgulayın gençler. Yani başınızdan geçmiş bir olayı bir kurgulayın. Onu yazın, öğretmeniniz yine oradan tam puan verecektir. Bakın ben şimdi sizler için bir şey kurgulayacağım. Bu yazacaklarım tamamen atmasyon, <laughs> kendi başımdan geçmedi. Şu anda bir hatıra dizayn edip yazacağız değerli gençler. Ne diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. Ee, sıcak bir Haziran günüydü. Bakın başımdan geçen olayı anlatacağım ya gençler. Günüydü. Babamla Babamla Köyümüze gidecektik. Gidecektik. Tozlu yollardan, tozlu yollardan giderken ne olabilir? Birden karşımıza bir kaplumbağa yavrusu çıktı. Yavrusu çıktı. Onu son anda fark ettim. Fark ettim ve babamı uyardım. Babamı uyardım. Babam son anda, son anda arabayı durdurdu. Neyse ki, neyse ki kaplumbağaya bir şey olmadı. Onu yolun güvenli tarafına, güvenli, ne anıymış ya, bitmiyor arkadaş. Güvenli tarafına geçirdim ve yola devam ettik. Alın işte size bir anı gençler. Gördüğünüz gibi ne oldu? Başımıza gelen bir olayı bu şekilde ne yaptık? Aktardık. Hatta burada en az beş cümle diyordu. beş cümleden daha fazla ben yazdım sanırım. Siz de bu şekilde bir şeyi, başınıza geçen bir olayı ya da kurguladığınız bir olayı bu şekilde yazdığınızda öğretmeniniz zaten size tam puanı verecektir gençler. Şimdi gelelim şu sorumuza. Burada tiyatro metniyle alakalı bir soruyla karşı karşıyayız. Diyor ki bu parçadaki şahıs kadrosu, zaman ve mekanın özelliklerini yazınız. Zaman unsurunun şahısların diyaloğunu nasıl etkilediğini de açıklayınız diyor. Hacivat Karagöz, yani gölge oyunundan alınmış bir tiyatro. Hacivat diyor ki tamam efendim, gülmüyorum, haydi anlat. Karagöz, biliyorsun Ramazan gelince benim dededen kalma davulu köşesinden çıkarıyorum. İyi yapıyorsun Karagöz'üm, davulsuz Ramazan tuzsuz yemeğe benziyor. İyi ya, ben de ilk günden davulumu gümbürdettim ki Ramazan şenlenir oldu. Kapattım. Dün de davulumu sırtlayıp düştüm yollara. Komşu mahallede kapı numarasıyla başlayıp salladım tokmağı. Aman çal davulu Karagöz'üm, çal ki güzel Ramazan adetimiz unutulmasın. Pataklarım ha, yine çenen açıldı diyor Karagöz. Canım efendim, verdiğim bilgilere senin adına seviniyorum da konuşmadan edemiyorum. Davulun sesi bir güzel çıkıyor ki Hacı Cavcav keyfine değme gitsin. Oh oh maşallah gelsin bahşişler diyor. Şimdi burada arkadaşlar iki tane zaten şahıs kadrosu diyor ya. İki şahıs var. Bunlardan birisi kimdir? Hacivat.
Diğeri kimdir? Karagöz. Şimdi Hacivat ve Karagöz baktığımızdaki gölge oyununun iki önemli kahramanı. Peki bunların özellikleri neydi gençler? Hatırlayalım. Hacivat aydın, okumuş bir kişi. Evet, aydın bir şeyler biliyor. Dikkat ederseniz zaten düzgün bir şekilde de konuşuyor ve Karagöz'e öyle bir yaklaşımı var. Karagöz ise halktan bir kişi ve yanlış anlaşılmalarıyla yanlış anlaşılmalarıyla anlaşılmalarıyla güldürü unsuru güldürü unsuru taşıyan bir kişi. Yani mizahi yönünün daha ağırlıklı olduğu kişi kimdir burada? Karagöz'dür. Bunu zaten biz bu metinde ne yapıyoruz? Görüyoruz. Peki burada zaman olarak gençler, yani bu olayın gerçekleştiği zamana baktığımız zaman nedir? Ramazan ayıdır arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle diyebiliriz. Zaman Ramazan ayıdır. Peki Ramazan ayı olması bu kişilerin diyaloğunu nasıl etkiliyor? Ramazan ayındaki ayındaki adetler adetler bu kişilerin bu kişilerin diyaloğunu diyaloğunu etkiliyor. Ne yönden etkiliyor? Şimdi burada dikkat ederseniz Karagöz ne çalıyor gençler? Davul çalıyor. Evet. Buradaki en önemli adet nedir? Sahurda sahurda davul çalma davul çalma geleneği üzerinden geleneği üzerinden bu iki kişi sohbet ediyor dediğinizde gençler buradaki zamanın kişilerin diyaloğuna olan etkisini de ne yapmış olursunuz? Belirtmiş olursunuz. Mekan olarak e, böyle net bir mekan yok. Muhtemelen e, bir sokakta karşılaşıyorlar ve bu e, görüşmeyi, bu diyaloğu gerçekleştiriyorlar ama mekan unsuru belirsizdir diyebilirsiniz. Yani orada da şöyle diyelim. Mekan unsuru belirsizdir. Net bir mekan bu parçada verilmemiştir arkadaşlar. Mesela kapının önünde durdular, konuşmaya başladılar dediğimizde orada ne diyebiliriz? E, mekan kapının önüdür, sokaktır diyebiliriz ama bu metinde net bir mekan yok. Onu da söylemiş olalım. Şimdi geldik sonuncu sorumuza arkadaşlar. Burada da haber metniyle alakalı bir soru var ki sınavda da hocanız size bir haber metni verecektir. Bu parçadan hareketle Dede Korkut hikayeleri gibi edebiyatımızın önemli eserlerinin halka tanıtılmasını kısaca e, açıklayınız diyor. Şimdi bakın önce bir haber metnine bakalım. Millet Kıraathanesi'nde Dede Korkut Hikayeleri diye bir haber metni var. Görsellerde var zaten. Bakın kıraathane var. Burada Dede Korkut e, kılığına girmiş bir kişi var ve burada çalışanlar da mevcut. Hemen haber metnimizi okuyalım. UNESCO tarafından iki bin on sekiz yılında somut olmayan kültürel miras listesine giren Dede Korkut Hikayeleri Mamak'ta Millet Kıraathanelerinde meddah anlatımıyla yaşatılmaya devam ediyor. Bilinen on iki hikayesinden Dirse Hanoğlu Boğaçhan'ın hikayesi geleneksel Türk tiyatro sanatçısı Kenan Olpak tarafından anlatılırken vatandaşlar da interaktif katılım gerçekleştirerek hem kültürel değerleri yeniden yaşıyor. Bakın şuraya dikkat. Hem kültürel değerleri yeniden yaşıyor hem de keyifli bir akşam geçiriyorlar. Dede Korkut hikayelerinin Türk dilinin en güzel yadigarları arasında yerini aldığını ifade eden Mamak Belediye Başkanı, bizler de bu değerlerimize sahip çıkıyoruz, gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlıyoruz diyor ve haber metni devam ediyor. Şimdi o zaman şimdi burada kendi yorumumuzu da katacağız. Ee, burada şöyle diyebiliriz. Ee, ülkemiz kültürü açısından kültürü açısından önemli değere sahip ürünler ürünler unutulmaması adına unutulmaması adına halka tanıtılmalıdır. Tanıtılmalıdır. Bu haber yazısında olduğu gibi, mesela oraya bir atıfta da bulunun. Bu haber yazısında olduğu gibi halkın daha çok vakit geçirdiği yerlerde, ki burada kıraathane var gençler, vakit geçirdiği yerlerde kültürel değerlerin kültürel değerlerin eğlenceli bir şekilde eğlenceli bir şekilde onlara aktarılması aktarılması milli kültür unsurlarının unsurlarının unutulmaması unutal, unutulmaması adına çok yararlı olacaktır. Amma yazmak, daldım gidiyordum gençler. Olacaktır şeklinde yazdığınızda arkadaşlar buradan da tam puanı ne yaparsınız? Alırsınız. Yani burada yazdığınız yorumda haber metnine de atıfta bulunarak böyle birkaç cümle kurduğunuzda öğretmeniniz zaten size tam puanı verecektir diye düşünüyorum. Böylelikle yazılı çalışmamızı da bitirmiş olduk değerli onuncu sınıflar. Hepinize sınavda başarılar diliyor. Gözlerinizden öpüyorum.